Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu yaptığım rahatlatıcı slime gibi bir şeyi arkadaşım da yapmıştı arkadaşlar. Bunu ben de yaptım. Size bunu göstereceğim ve oynayacağım. Şimdi başlıyorum. Bu arada arkadan ses geliyorsa özür dilerim. Sadece buna odaklanın. Biraz daha yakından izleyin. Şimdi eskisi gibi aldım. Neyse arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Küçük bir hatırlatma yap- yapacağım. Ondan sonra hoşçakalın. Bunu oynarken yapacağım. Bir de arkadaşlar şey, ben iki yüz abone olabilirsem, bir de bu videoya elli like gelirse bunun nasıl hazırlandığını toplulukta paylaşacağım ve hazırlandığımı fotoğraflarını aşama aşama söyleyeceğim. Ama tabii ki de bu videoya elli like gelirse ve kısa sürede iki yüz abone olabilirsem, süreniz e, üç gün. üç günde iki yüz olabilirsem. Biraz imkansız oldu. O zaman ondan dolayı bir hafta yapalım. Evet, bir haftada iki yüz olabilirsem ve bir haftada elli like gelirse bu videoya ben şey yapacağım. Bunun aşamalı bir şekilde toplulukta paylaşacağım. Neyse arkadaşlar. Benim bugünkü videom bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Kalbimi tamamlayın.